Şimdi şöyle gelen kargolar var. Sizinle birlikte açalım istedim. Çizmo'dan aldığım birkaç parça bir şey var. Bir sabahlıktan almıştım. Bir de ip askılı elbisesinden. Bakalım bu hangisi? Şöyle ip askılı, düz, midi boy bir elbise aldım. Bence yazın çok kurtarıcı olur. Böyle gömleklerin içine falan da giyerim diye düşündüm. Kumaşı gerçekten çok güzel. Büyük söylemişimdir ben. Aynen large sipariş vermişim. Bu da o meşhur sabahlık. Vizon rengi de vardı. Onu da çok beğendim. Siyahla ikisinin arasında çok kararsız kaldım. Kuşağı var. Zaten görsellerini şöyle bırakıyor olurum. Oradan bakarsınız. Bunlardan da yırtmaçları var. Şöyle Lovely'den aldığım bir gömlek var. Muslin gömlek aldım. Ee, bunu da indirimde aldım. Çok uygun bir fiyata geldi. Normalde böyle altı yüzlerde yedi yüzlerde ben dört yüzlerde bir şey aldım. Böyle müslin bir gömleğim yoktu. Özellikle siyah yoktu. Gömlek zaten oversize ama ben bilerek böyle daha da büyük olsun istediğim için large beden sipariş verdim. Oldukça bol, büyük arkadaşlar bakın. Denizde de çok zor da çok bol. L almasa mıydım? Bayağı elbise gibi oldu ya. Neyse bir deneyeceğim. Bol gelirse ya Berkay giyer ya da iade ederim. Böyle bunlar da gerçekten hepsini çok beğendim. Linklerini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz.